Geldi mi gelmiş. Şöyle ekranımızı da açalım. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Freddy oynayacağız. Bismillah. Ben önceden video çekmiştim galiba, yarım kaldı. Onu atamayacağım. Biri aradı, numarası da gözüktüğü için o videoyu atamayacağım. Nereden kalırsak oradan devam edeceğiz. Önceki bölümde hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Önceki bölümde hiç jumpscare falan filan yemedik. Şu an gün birdeyiz. Buralara hala girmemiş. Size şeyleri göstereyim.
Hello? Oh, hello.
Telefon konuşması falan var.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bismillah. Burada bir ışık yandı. Bir dakika, bir yerde burada bir ışık yandı.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Biz şu an neredeyiz? Bir dakika.
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Şu an gece 1'deyiz.
It's kind of a legal thing, you know.
Part 2'sini falan çekeceğim.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bir dakika, FNAF 1'i bitirdiğimizde 2'ye geçeceğiz. Sonra 3, 4. Tabii hepsini bitirebilirsek. Hepsini bitiremem, imkansız.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Jumpscare gerçekten olurum bu arada ben. Hiç oyuna hiçbir şey olmuyor. Şarjımız bitiyor galiba.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Kameranın şarjı bitiyor.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Gelmiyor. Canavar. Başkasını
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Ya hiç kıpırdama falan olmuyor ya.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Bir dakika lan. Aha.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bana doğru geliyor. Bu Bonnie miydi? Burada da bir şey varmış.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Oyunda galiba ilk Freddy var.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Burada bir şey vardı ya. Hani hiçbir şey yok.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Sorry, out of.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Bir dakika, bu Bonnie, bunlar bana doğru yaklaşıyor.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bismillah. Hani bu nerede? Bu oynayıp duruyor lan.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Şu an cam 5'te. Bismillahirrahmanirrahim.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Nerede? Orada. Orada.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Dibimizde. Bunlar hareket et. Ben bundan nasıl kurtulabilirim biliyor musunuz mu?
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth, and they pop out the front of the mask. <laughs> See, yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Orada da bir şey var diyor ama hiçbir şey yok.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Korkmaya başladım.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Let's conserve power. All right, good night.
Korktum bu bir yerden de. Bismillah. Bu bir yerlerden bir yere geçip duruyor. Bu gece biri ne zaman bitirebiliyoruz la biz? Benim arkadaşım da video çekiyor da. O galiba gün biri bitirdi bilmiyorum. %5 am yazıyor. Tövbe tövbe de yani. Cidden niye 5 şey yazıyor? Arkadaşım orada 6 yazıyor. 6'ya geçti. Ben oyunu daha yeni indirdim. Videoda daha yeni çekiyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Oynamamış. Lan. Lan. Ben yanlış mı gördüm yoksa dibimde yer mi değiştirdi o? O ışınlandın mı kardeşim onu? Ben oradan nasıl kurtulacağım şu an dibimde? Aa, galiba oyun yine başladı. Kapat lan kapıları.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Bak burada hala bir şey var ama gözükmüyor. Biraz buralara da bakalım.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Buralarda hiçbir şey yok.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come out very often.
Şimdi birden diye bir geliyorlar.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Yine geliyor bizim Bonnie. Evet, aynı yerinde, aynı bakış.
There are blind spots in your camera view.
Şimdi de bir dakika lan.
Those blind spots happen to be right outside your doors.
Bismillah. Bu niye daha hızlı hareket ediyor?
If you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Bismillah, Chica geldi. Chica geldi. Chica da tipe bak ya.
You might only have a few seconds to react.
Ya hadi her şeyi anladım ya. Bu tip ne?
Also,
Aha, Bonnie dibimde. Bonnie dibimde.
a character weak and that he becomes more active remain off for long periods of time.
Bonnie bana geliyor. Bonnie bana geliyor.
I guess you
Bonnie bana geliyor.
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Bonnie. Sal beni kardeşim. Bonnie. Allah rızası için sal beni. Chica hala burada. Bismillah. Aha. Bonnie git. Bonnie uzaklaştı. Hani Bonnie nerede? Bonnie yok. Chica'nın keki. Chica'nın kekine yazık ya. Hani Bonnie nerede? Bak Bonnie, Chica, Freddy. Bu kadarını biliyorum. Üçü var zaten. Aha. Bonnie bu sefer gerçekten bana gelecek. <gasps> Ay o ne lan? Of. Korktum. Kameranın dibine girmiş. Chica yok. Ya Bonnie yok işte, ne Chica? Chica burada diye bakıyor. Her bir bak tüylerim şu an diken diken oldu. Tövbe bismillah. Bunun içinde insan var ya. Aha, yukarıdaki şey 2 idi, 4 oldu. Bak şu tövbe tövbe de. Aa, onun yazan yer 4 oldu. Ya bu gene şunun. Ya bu Freddy biz ne zaman göreceğiz? Ne zaman geleceksin arkadaşım? Şu bir kapıyı açalım. Dun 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 dun. Birden gelirse var ya patlarım. Neredesin Chica kardeş? Chica. Tövbe bismillah. Biz bittik. Biz bittik. Aa. Bize geliyor bu. Bittik dibimizde. Şu kapıyı açtım. Anında bittik. Nerede?
Ay dur, kapı açık kaldı. Ay gitmiş, tamam. Aa şu 5 olmuş. Ya Chica sen neredesin? Ay bak şu Bonnie'ye Chica deyip duruyorum. Chica bayağıdır hareket etmiyor diye bakıp duruyor. Bonnie de yer. Ay Chica. Aha. Aha gene geliyor. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Şimdi ikisini çekeceğim. Görüşürüz.